herkes seni sen zanneder. Senin sen olmadığını bile bilmeden sen bile seni ben geçerken derim ki saat sorduklarında onu o geçiyordur. Kimse anlam veremez. Tamir ettirmedin gitti derler şu saati ettirmek istiyor musun? Demezler. Bir bozuk saattir yüreğim. Hep sende durur. Zamanı durdururum yüreğimde sensiz geçtiği için. Akrep yelkovana küskündür. Şu bozuk saat çalışsa benim için ölümdür. Bil ki akrep yelkovanı geçerse atan bu yüreğim durur. Bırak bozuk kalsın hiç değilse. Bir bozuk saattir yüreğim. Hep sende durur.